Benimle dalga geçiyor olmalısınız. Her şey paradan yapılmış. Bir anda neye uğradığımı şaşırdım. Zavallı kızımız elindekilerle mutlu. Güneşlenme zamanı. Val manzaraya gülüyor. Ha! Hey, hepimiz paradan ibaret değiliz. Val'ın bronzlaştırıcı losyon zamanı. Sür bakalım seni zengin meyve. Elsa da güneşte kestirmeden önce üzerine yağ döküyor. Hiçbirinizin denememesini önerdiğim kendi kendine bronzlaşan bir ev yapımı yağ. Tamam, iyi geceler Elsa. Sivrisineklerin ısırmasına izin verme. Bulutlar içeri giriyor ve Val'ın bronzluğunu bozuyor. Ama gerçekten sorun değil. Hepsi Val'ın hava durumu sayesinde. Uzaktan kumanda mı? Güneşli havaya ayarlıyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Aa, görünüşe göre Val güneşi fazla açtı. Elsa'nın şemsiyesi tutuşmaya başladı. Aa! Elsa yanmışsın ve bu bronzluk çizgileri nasıl kaybolacak? Rezalet bir durum. Yanan bir şey mi kokuyor? Köfte mi? Hayır, Elsa ve şemsiyesi. Ah, bu düşüncesiz zenginler. Bayan zenginle güneşte biraz eğlence. Çok rahatlatıcı. Ah, hey, şekerleme vakti. Evet hanımefendi. Korumalar Prenses V için her şeyi yapıyor. Buyurun hanımefendi, iyi uykular. Hiç kimsenin sizi rahatsız etmesine izin vermeyeceğiz. İyi geceler. Hey Elsa. Zengin kızımızın kartonuyla bir dalış yapmayı mı planlıyorsun? Val bunu görmek isteyeceksin. Ah hayır, Elsa! Yani şekerleme zamanı kesinlikle alt üst oldu değil mi? Tanrım, lanet olsun Elsa! Korumalar, çabuk buraya gelin. Bu aptalı buradan alın. Val'ın huzurunu bozduğun için havuzdan atıldın. O kartonu da suç aleti olarak kayda geçelim. Kelly, bir elbise mi arıyorsun? Doğru yerdesin. Tabii paran varsa. Burası sana güzel para harcatacak, orası kesin. Paralarını yanına aldı. Bakalım bunlarla neler satın alabiliriz. Hadi Elsa, bize iyi bir şeyler ver, tamam mı? Soyunma odasına getireceğiz. Bu pembe elbise. Şaka yapıyorsun. Bu kıyafetleri almak için hizmetçi olmak lazım ya da zevkinize göre başka bir şey. Bu sosisli kostümü.
Sokağın aşağısındaki standın maskotları işe aldığını duydum. Bu zavallı kıza zorbalık yapmayı bitirdiğinizde gerçek bir müşteriniz var. Elsa sana hangi konuda yardımcı olabilir? Kerry hepsini denemek istiyor. Fiyat aralığının dışında hiçbir şey yok. Güvenlik bununla ilgilenecek. Soyunma odası sorunu. Hadi sosisli sandviç. Lütfen Kerry, keyfine bak. Aman tanrım, kusursuz görünüyorsun. Bu da çok yakıştı. Altın renkli olan en iyisi. Desteğin için Elsa. Ve bir de ne var biliyor musun? Al bunu giy hot dog kız. Ödeme? Evet. Kerry'nin kartı red mi yedi? Olamaz. Ama Kerry'e elbiseyi zaten verdin. Nasıl ödeyeceğiz? Merak etme. Elsa bu ikisinin borçlarını kapatmasının bir yolunu buluyor. Hey Val! Pinyata oynuyoruz. Şanslı atışını yap. Bam! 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 Hadi patlat onu. Vay, bu bayağı zormuş. Hadi yapabilirsin. Elsa da vurmak istiyor. Val yapamayacağını söylüyor. Hay aksi. Her neyse iyi bakalım. Sadece bir kez vurabilirsin. Ama böyle değil. Ayrıca gözlerin bağlı olmalı. Meydan okuma kabul edilmiştir. Şekerleri alma zamanı. Val Elsa'yı bir arı kovanına iter. Ah hayır. Elsa, hastaneye randevu alsan iyi olur. Çünkü arı Mark çılgına döndü. Çok kötü, çok kötü. Orduyu topluyor. Saldır. Bız, bız, bız. Hedef pembe kız. Saldırın. Aa! Ah Val, ne kabus ama. Şimdi bu pinyatayı indirecek miyiz? Elsa dünya etrafındaki turunu tamamlamadan önce mi? Ah talihsiz kız. Hala iş başındalar mı? Lanet olsun. Sonunda arılar yoruldu. Kovanlarına geri uçuyorlar. Havuzda başka bir gün ve rahatlamak için oyun oynamaktan daha iyi ne olabilir? Hedef vurmaca mı? Vay! Ödülün mavi paralı soda. Bunu daha önce hiç duymamıştım. Belki de duyacak kadar param olmadığı içindir. Elsa'nın sırası. Vuramadı. Üzgünüm bayan. Val'da yılların tecrübesi var.
Evet, işte ödül geliyor. 3 katlı bir burger yemeği mi? Ah Val, seni şanslı kız. Burgerin tadını çıkar. Hah. Ah hadi ama. Biraz büyütmeyi deneyelim. Yapamazsın. Hayır. O taç elmastan yapılmıştı. Ödülünüz için hazır mısınız? Aman tanrım. Bir taç seç, herhangi bir taç. Kraliçe Elsa. Tanıştığımıza memnun oldum majesteleri. Üzgünüm Val, görünüşe göre tahttan indirildin. <laughs> Çok iyi görünüyor. Elsa, bak. Oo, köpük banyosu mu? Ormanın ortasında mı? Bu Val için kamp yapmak değil, resmen lüks bir kaçamak. Buyurun fırçanız hanımefendi. Fırça mı? Her neyse boş verin. Baloncukların tadını çıkar Val. Yaşasın! Çok eğlenceli bu. Elsa'nın bir fikri var. Hemen döneceğim. Elsa yakındaki bir göletten su topluyor. Neden diye sormayın. Sadece bekleyin ve görün. Umarım içinde hiç balık yoktur. Mükemmel. Del. Harika. El yapımı duş. Yabadabadu. Tamamen doğal. Umarım bu zehirli sarmaşık değildir. Havuzdayız. Her iki yanınızda kişisel asistanlarınız olduğunda çok rahatlatıcı. Kelly öğle yemeğini yemeye hazır. Çok olmadığı kesin. Ama Kerry'ninki inanılmaz. Bu atıştırmalıklar herkesi kıskandırabilir. Ah, ne yapabiliriz Kel? Bir dakika, o da ne? Hayley ne yapıyor? Kağıt teknelerle mi oynuyorsun? Bu Kelly'e bir fikir veriyor. Kelly bu şeyle 7 kıtayı aşmaya hazır. Baksanız iyi olur. İşte geliyor. Harika bir işçilik. Gitmeye hazır mısın? Evet hanımefendi. Herkes sihirli kağıt gemiye binsin. Gidiyor mu? Batıyoruz. Evet, kağıdın tam olarak su geçirmez olmadığını biliyorsun. Ah seni şaşkın. Gösterinin tadını çıkarıyor musunuz çocuklar? Hey, işinize dönün hizmetçiler. Zavallı Kel.
Elsa, gece için barınak yapma zamanı. Şanssız kampçımızın bir çadırının bile olmaması çok kötü. Hiç adil değil. Şimdi tek gereken ip. Vay! Sadece etrafını sarmak lazım. Duvarları yapma zamanı. Her köşeyi sardığınızdan emin olun. Tabii ki yağmurdan korunmak gerek. Güzel. Neredeyse bitti. Mükemmel. Şu girişi yapalım. Harika. Yine de çok pratik değil. Yerleştiğinize sevindim. Val'ı kontrol edelim. Val içeriden daha büyük çadırında lüksün tadına varıyor. Evet, bu gerçekten çadırın içi ve hayır, bunu nasıl mümkün olduğunu sormaya bile cüret etme. Aa, Elsa, bu çadırımsı yapı için üzgünüm. Beni güldürmeyin. Her neyse, televizyonda ne var? Evet, televizyonumuz da var. Elsa, uyan bakalım. Çadırın bu kadar rahatsızken uyanman zor değil. Lanet olsun, bu çadır çok kötü. Val uyumakta zorluk çektiğinde asistanı ona melodik bir şarkı çalıyor. Val o çadırın içinde krallara layık yaşıyor. Kızımız hızlı uykuda. Bingo! Elsa ne planlıyor? Val'ın arazisine gizlice giriyor. Bakalım ne olacak? Hı? Kay bakalım. Sonraki gün. Bu kaba bir uyanış olacak. Val? Ah. Mağara adamı mı? Dünyanın neresindeyiz böyle? Aa! Git git git. Ani hareket yok Val. Bunlarla ilgili herhangi bir akıl yürütme olduğundan emin değilim millet. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Pekala arkadaşlar, bir dahaki sefere görüşürüz. En sevdiğiniz bölüm neydi? Bize bir yorum bırakın. Abone olduğunuzdan ve zile bastığınızdan emin olun. Hiçbir bölümü kaçırmak istemezsiniz. Hoşça kalın. İmza Ekip.